Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda 2023 yılında açıklanan verilere göre Edirne ilçe nüfuslarını küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. 9. Lalapaşa. Edirne'nin en küçük ilçesi olan Lalapaşa'nın nüfusu 6225 kişidir. 8. Süloğlu. Süloğlu'nun nüfusu 6348 kişidir. 7. sırada Enez var. Enez'in nüfusu 10.488 kişidir. 6. sırada ise Meriç var. Meriç ilçesinin nüfusu 12.841 kişidir. 5. sırada Havsa var. Havsa nüfusu 17.969 kişidir. 4. sırada İpsala var. İpsala'da nüfus 26.448. İpsala ilçesinin adının nereden geldiğini birlikte inceleyelim. İlçenin adı Yunanca Kipseli kelimesine dayanmaktadır. Kipseli kelimesi bu dilde kovanlık demektir. O dönemde bölgede arıcılık yaygın olduğu için bu isim kullanılmıştır. Bu kelime zaman içinde İpsala kelimesine dönüşmüştür. 3. Uzunköprü 59.351. İkinci sırada Nüfusu 83.874 kişi.
Keşan.
Birinci sırada ise Edirne Merkez var. Edirne merkezin nüfusu 191.470 kişidir. 2023 yılında açıklanan verilere göre Edirne'nin toplam nüfusu 414.714 kişi. Türkiye'de Edirne nüfusuna kayıtlı kaç kişi olduğunu öğrenmek için ekrandaki videoya tıklayabilirsiniz.
Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.